Bugün hayatımızda istediğimiz ya da istemediğimiz sonuçlara nasıl ulaştığımıza dair bir formül vereceğim sana. İşin esası bugünkü konumuz paradigma kayması. Yani paradigma değişimi. Paradigma demek şu demek: görüş, bakış açısı. Yani o şeyin aslında yaşanış tarzıdır. Paradigma budur. Ve eğer paradigma değişirse her şey değişir. Yani dünya üzerindeki bir paradigma değişirse dünya değişir. Ülke üzerindeki paradigma değişirse ülke değişir. İnsan üstünde paradigma değişirse insan değişir. Ve bu paradigmanın değişim nedeni vardır. Ve tabii ki sonuçları vardır. İşte bugün bu formülden bahsedeceğim. Yani hayatımızda aldığımız iyi ya da kötü sonuçların nedeni olan bu paradigmaların nedeni olan şeyler nelerdir ve aynı zamanda hayatımıza nasıl etki edebilir ve bunu hayallerine ulaşmak veya alkol sigarayı bırakmak veya para anlamında finansal konularını iyileştirmek için her anlamda kullanabileceğim bir şey. İlişkilerini değiştirmek, güzelleştirmek için kullanabileceğim bir şey. Dolayısıyla konumuza geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmadığın için sana sonsuz minnettarım. Paradigma dediğim gibi bir aslında görüştür, bakış açısıdır, inanç da diyebiliriz. Bunu şöyle örneklemek istiyorum sana. Bir bebeği düşün. Emekleyerek yaşayan bir bebek. Şimdi emekleyerek yaşayan bir bebeğe sen yürüyebilirsin dediğin anda onun paradigması, daha doğrusu de, demen değil de yani ona yürümeyi öğretmeye çalıştığında onun paradigması ona uygun olmadığı için, yani buradan paradigmanın sözler veya sadece düşünce bazlı bir şey olmadığını anlamalıyız. Yani onun yaşayış tarzıdır paradigma. Ve sen ona ters bir şey, ona e, uymayan bir şeyi ona vermeye çalıştığında onu kabul etmez. Hayat bebek için emeklenecek bir yerdir. Ve sen ona bunu vermeye çalıştığında birkaç defa düştüğünde hiçbir eylemi bu paradigma desteklemediği için o yürümeyi çok zor öğrenecektir. Ve bir iki adım atmaya başladığında, o adımları ilk defa atmaya başladığında o paradigma değişmiştir. Artık insan yürüyebilir bir şeydir. Ve o paradigma değişmeye başladıkça yeni paradigmalar oluşmaya başlar. Nedir bu? Koşmak, bisiklete binmek, yüzmek. Bunların hepsi yeni paradigmadır ve kabul edilmez. Yani o şeylerin eylemlerine geçemez. Koşmaya çalışır, düşer. Yüzmeye çalışır, nefes alamaz. Diğer taraftan bisiklete binmeye çalışır, düşer. İşte bütün bunlar aslında hep paradigma değişiminin nedenidir. Yani paradigma değişirse ancak o eylemleri yapabilir. Buradan şu sonuca çıkıyoruz. Paradigma dediğimiz şey Eylemlerin nedenidir. Yani biz hayatımızda ne eylem yapıyorsak bunu sahip olduğumuz paradigmalar yüzünden veya sayesinde yapıyoruz. Ve bu eylemler sonucunda da hayatımızda sonuçlar alıyoruz. Nedir bu sonuçlar? Şu anki sahip olduğumuz hayat veya hayal ettiğimiz o şeyler. Mesela üniversite kazanmak, mesela o sınavı geçmek, mesela o insanla evlenmek veya genel çerçevede evlenmek veya e, bir iş kurmak veya zengin olmak veya sağlıklı olmak, sigarayı bırakmak, alkolü bırakmak ya da e, o sağlıksız ilişkilerden uzaklaşmak, her şey olabilir. Yani paradigma değişmediği sürece o sonuçları yaratan eylemler de değişmiyor. Ne kadar o eylemler üzerinde uğraşırsak uğraşalım. İşte bunu işin esası bugün ben formülleştirmek istiyorum. Yani hayatımızdaki bu sonuçların nedeni eylemlerse, eylemlerin nedeni paradigmaysa bu paradigmanın nedeni ne? Yani ilk bu başlangıç yer neresi? Fikirler. Yani bir fikrin tekrarı. Bir fikir ya da bir şey devamlı tekrar edilirse bu paradigmaya dönüşür. O eyleme, o da sonuca dönüşür. Ve dolayısıyla hayatımız o çerçevede ya gelişir ya da kötü bir hale dönüşür. Mesela bununla ilgili benim kendi hayatımda e, paradigmayı işin esası e, açıklamak, daha iyi kavramak adına örneklendirmelerle daha iyi anlayabileceğimizi düşündüğüm için pilotluktan bir örnek vermek istiyorum kendi hayatımdan. Ben pilotluk yaptığım dönemde eğer ertesi gün uçuş varsa önceki gün kesinlikle alkol içemiyorsun. Çünkü alkol içersen o ertesi günde sıfır nokta iki promil çıkarsa lisansın iptal oluyor. E kimse de bu riske girmiyor. Dolayısıyla şöyle bir paradigma, işte paradigmanın ne olduğunu anlamak adına ertesi gün uçuş yoksa alkol içmelisin. Bu benim paradigmama dönüştü. Yani o şeyi tekrar ettim. Ve alkolün yanında tabii ki arkadaşı sigara içmeden de olmaz. E dolayısıyla her ertesi gün uçuş olmadığı gün benim için alkol ve sigara içilmesi gerekiyor gibi bir paradigmaya büründü. Onu devamlı şekilde tekrar ettiğim için. Ve pilotluğu bıraktığımda e, ertesi gün hep boş olacağı için her gün içmeye <laughs> başladım. Dolayısıyla bu paradigma benim artık rahatsız olana kadar, yani bu durumdan ve artı işte on altı ila yirmi kilolar gidip gelmeye başladığım zaman o kiloları vermeye karar verene kadar devam etti. Ve işte o kararı verdiğimde benim bir paradigma değişimi yaşamam gerekiyordu ve bunu yaşadım.
Ve o fikri tekrar ettiğim için tersi fikrini, yani sağlıklı insan alkol ve sigara içmez fikrini tekrar ettiğim için e, dolayısıyla onları hayatımdan çıkartmış oldum. İşte bu aslında basit örnek bizim iyi ya da kötü bütün hayatımızdaki sonuçların ortaya çıkış nedeni, formülü. Yani birinci olarak bir fikir var ortada. O fikri tekrar ediyoruz devamlı şekilde ve ikinci olarak o bir paradigmaya dönüşüyor. Yani paradigma dediğimiz işte inanç, bilinçaltı da diyebiliriz veya e, o görüş, bakış açısı da diyebiliriz, alışkanlık da diyebiliriz. İşte o paradigma eylemlere dönüşüyor ve o eylemlerde sonuçlar almamızı sağlıyor. Fakat hayatımızda her zaman işte e, paradigmalar böyle e, görünür olmayabiliyor. Yani hayatımızda farkına varmadığımız paradigmalar olabiliyor. Mesela bazı insanlar şöyle bir paradigmaya sahip olabiliyor mesela. Evlenmek zorundasın. Eğer evlenmek zorundasın paradigmansa evlenmek zorundasın. Eğer çok çalışmadan zengin olamazsın paradigmansa çok çalışmadan zengin olmak istiyorsan olmaz. Veya işte bu alkol sigara anlamında da, yani rahatlamak için alkol sigara içmelisin gibi paradigmaya sahipsen rahatlamak için alkol sigara içersin. İşte bütün bunlar aslında bizim hayatımızın sonuçlarını almamızı sağlayan yerdir. Ve bunları değiştirmediğimiz sürece de hayatımız o akışta devam edecektir. Yani onları sorgulamayız. İşte paradigmanın değişme zorluğu da budur. Paradigma değişiminin zorluğu budur. O artık kemikleşmiştir, kalıplaşmıştır ve sen onu değiştirmeye çalıştığında o zor gelecektir. Mesela şöyle bir örnek vereyim finansal açıdan. üç beş bin lira aylık para kazanan birine otuz bin lira aylık para kazan, kazanmaya dair bir fikir söyle veya işte bir yolsun, kabul etmez onu. İnanmaz. Yani o yönde eylemlere geçemez. Bunun nedeni işte paradigmasıdır. Yani hayat üç beş bin lirayla yaşanacak bir yerdir onun için. Emeklemektir yani. Sen ona yürüyebilirsin dediğinde inanmaz. Ve dolayısıyla sen ona bunu söylediğinde hemen reddeder. Fakat bir defa onu yaptığında artık paradigma olmuştur. Yani artık ona inanç doğmuştur. Paradigması o olmuştur. Fakat işte bunun bir e, yolu var aslında. Yani bunun bir e, süreci var. Bu süreci yönetemezse işte o eylemleri de bırakıyor. Mesela yine kendi hayatımdan finansal anlamda yirmili yaşlardan önce parayı harcanacak, geldiği gibi savrulacak bir şey olarak görüyordum. Yani paradigmam, paraya dair paradigmam para harcanacak bir şeydi. Daha sonra bu kanalda da paylaştım. Milyarder gibi düşün, milyarder ol adlı bir kitap var. Bu kitap bende şöyle bir etki yarattı. Hani paradigmama bambaşka, ters şeylerle doluydu. Yani para yatırım aracıdır. Zaman işte harcanacak bir şey değil, en değerli varlığınızdır vesaire, bir sürü böyle düşünce. O kitaptaki düşünceler benim paradigmama bambaşka, tersti yani.
Fakat ben onu yararlı bir şey olduğunu düşündüğüm için, yani hayatım için daha yararlı bir şey olacağını düşündüğüm için tekrar ettim o fikirleri. Ve o tekrar ettiğim düşünceler sayesinde benim paradigmam paraya karşı bambaşka bir hale geldi. Aslında değişim çok kolay, değişim çok zor. İşte bu yüzden. Yani paradigma yüzünden ya da sayesinde. Çünkü iyi bir şeyse paradigmamız, yani aileden örneğin gelen bir doğru inançlarla büyümüşsek güzel, o paradigma devam ediyor. Yani işte büyük ailelerin çocuklarına baktığımız zaman işte genelde o serveti devam ettiriyorlar. Bunun nedeni o alışkanlık, yani o düşünce alışkanlığı. Ee, mesela Rockefeller ailesinin çocuklarına küçük yaşlardan itibaren finans eğitimleri veriliyor ve dolayısıyla o parayı geldiği zaman nasıl yatırıma çevireceği, neler yapacağı, nasıl değerlendireceği, nelere yatırım yapacağı ve nasıl yapacağı tamamıyla çok küçük yaşlardan itibaren onların paradigması halinde yetiştiriliyor. Dolayısıyla yani o insanın o paradigmadan çıkması hem zor ama çıkmasa da zaten güzel. Yani bir şekilde o finansal durumu her zaman iyi olacak anlamına geliyor. Aslında işte bütün o sonuçlarımızı değiştirmek veya iyileştirmek için yapacağımız şey bu formüle dayanıyor. O sonucu değiştirmek için eylemler değişecek. Ama bu eylemde kaybolmamak gerekiyor. Çünkü o eylemler otomatik olacak. Yani birçok insanın yaptığı hata bu. O eylemlere hemen atlıyorlar ama eğer paradigman tersse o eylem çok uzun süreç. Çok çok uzun bir süreçtir. Yani sen insanların yürüyebileceğine inanmazsan o bebeğin emeklemekten yürümeye geçen süresi kadar bir süre gerekir. Devamlı düşersin ama sen artık bilinçli bir varlık olarak artık bir bebek değilsin. O fikri tekrar edebilirsin. İnsanlar yürüyebilir, koşabilir, uçabilir. Ve dolayısıyla o eyleme hemen anında geçebilirsin yani. Dolayısıyla günü özetleyecek olursak bizim bütün sonuçlarımız madem eylemlere dayanıyor, paradigmamız ve fikrin tekrarına dayanıyor, o zaman bu formülü hayatımızda uygulayacağız. İstediğimiz bir sonuç mu var? O başa geleceğiz ve o fikri tekrar edeceğiz. Devamlı olarak. Yani örneğin rahatlamak için sigara, alkol içmeliyim yerine sağlıklı insan alkol, sigara içmez fikrini tekrar edeceğiz. Onun paradigmasına gireceğiz. Ben sağlıklıyım, ben mutluyum, hayat keyiftir, bolluk berekettir ve ben ruhani bir yapıyım. Ve o bütün kainatın gücünü elinde bulunduran güç benim yanımda. Bu paradigma tamamen o fikrin tekrarı. E dolayısıyla onu tekrar edeceğiz. Ve dolayısıyla bu eylemlerimize yansıyacak ve sonuçlarımız tamamen o yönde olacak. Seni seviyorum. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmadığın için sana sonsuz minnettarım. Görüşmek üzere.